Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı cumalar. Balıkesir Sındırgı Karakaya Köyü'nden sesleniyorum. Son günlerdeki artan maliyetlerimizi dile getirmek için güzel bir şeyler yazdım ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize iyi seyirler. Yem fiyatları aldı gitti başını. Zor günler yaşıyor Türk hayvancılığı. Bu zamları görmüyor mu Tarım Bakanı? Gel şu işe bir el at Sayın Cumhurbaşkanım. Gel şu işe bir el at Sayın Cumhurbaşkanım. Ürettiğimiz süt sudan ucuz. Eğer üretmezsek hepimiz mahvoluruz. Bu gidişle tarımda nasıl ayakta oluruz? Gel şu işe bir el at Sayın Cumhurbaşkanım. Gel şu işe bir el at Sayın Cumhurbaşkanım. Bir litre süt almaz bir kilo yem. Verilen destek yaraya olmaz merhem. Çiftçinin girdileri arttıkça üretime vurur gem. Gel şu işe bir el at Sayın Cumhurbaşkanım. Gübre fiyatları çıkmış iki katına. Bu fiyatta nasıl atsın çiftçi toprağına? Bu zamlar balta vuruyor Türk tarımına. Gel şu işe bir el at Sayın Cumhurbaşkanım. Gel şu işe bir el at Sayın Cumhurbaşkanım. Et fiyatları kaldı enflasyon altında. Besici nasıl çıksın bu işin altında? Yem fiyatları ne olur hep kafasında. Gel şu işe bir el at Sayın Cumhurbaşkanım. Gel şu işe bir el at Sayın Cumhurbaşkanım. İthalat bu işe çare olmaz. Bu ülke üretmezse sılalar dolmaz. Böyle giderse bu tarımda kimse kalmaz. Gel şu işe bir el at Sayın Cumhurbaşkanım. Tarım olmadan olmaz bu işler. Ne yer ne içer bu tüketiciler. Bu şartlarda nasıl üretsin bu üreticiler? Gel şu işe bir el at Sayın Cumhurbaşkanım. Sayın vekiller, yok mu duyan çiftçinin sesini? Her şeye gelen zamlar büktü çiftçinin belini. Gelin çare bulun çiftçi üretimden çekmeden elini. Gel şu işe bir el at Sayın Cumhurbaşkanım. Gel şu işe bir el at Sayın Cumhurbaşkanım.
Tarım bu ülkenin can damarı, zam yapanların çatlamış ardamarı. Şikayetçiyim pandemiyi bahane edip zam yapanları. Gel şu işe bir el at Sayın Cumhurbaşkanım. Gel şu işe bir el at Sayın Cumhurbaşkanım. Bu sefer bıçak dayandı kemiğe. Ey zam yapanlar, yok mu saygınız emeğe? Eğer biz üretmezsek muhtaç kalırsınız ekmeğe. Gel şu işe bir çare ol Sayın Cumhurbaşkanı. Gel şu işe bir el at Sayın Cumhurbaşkanı. Üretirsek biz kendi kendimize yeteriz. Bizlere destek olmazsanız biz biteriz. Başka vatanımız yok, biz nereye gideriz? Gel şu işe bir el at Sayın Cumhurbaşkanım. Gel şu işe bir el at Sayın Cumhurbaşkanım. Her şeye rağmen biz üretmeye hazırız. Boş kalmasın bereketli topraklarımız. Dolsun taşsın almasın ambarlarımız. Gel şu işe bir el at Sayın Cumhurbaşkanım. Gel şu işe bir el at Sayın Cumhurbaşkanım. Biz tarım ülkesiyiz, üretmemiz lazım. Çiftçi küserse ne olur bu tarım? Sahaya inmeden bu çözümler, bu sorunlar çözülmez Sayın Tarım Bakanım. Gel şu işe bir el at Sayın Cumhurbaşkanım. Söylediklerimin inanın hepsi gerçektir. Biz çiftçiler her şeye rağmen üretecektir. Ne zaman üretmezsek kıymetimiz bilinecektir. İşte o zaman artık çok geçtir. Geç kalmadan gel şu işe bir el at Sayın Cumhurbaşkanım. Sorunlarımız çözülür, çıkarız inşallah selamet. Ne diyelim, her şeyde vardır bir keramet. Bugünlerde gelir geçer biraz feraset. Haydi hepiniz olun Allah'a emanet. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu videoyu ülke geneline yayarsanız sevinirim. Herkesin dikkatini çekeceğini düşünüyorum. Gerçekten insanlarımız, çiftçimiz, hayvancımız mağdur durumdayız ve daha işin ileride daha ne olacağı belli değil. Ben tek çare olarak kaba yemimizi artırmamız lazım. Arkadaşlar, sanayi yeminden uzaklaşacağız. Başka çare yok. Hepinize hayırlı, bereketli bir sezon diliyorum. Allah'a emanet olun. Cumanız mübarek olsun. Kalın sağlıcakla. Kendinize iyi bakın.